2015 yılının Paskalya tatilinde Londra'nın kalbi Hatton Garden'de tarihin en sıra dışı soygunlarından biri yaşandı. Şehrin kuyumculuk merkezi sayılan bu bölgede yüksek güvenlikli bir kasa dairesi vardı. Yerin altında çelik kapılarının ardında saklanan milyonlarca sterlin değerindeki mücevher ve nakit kimsenin hayal bile edemeyeceği şekilde tehlikeliydi. Soygunu gerçekleştirenler genç, çevik ve teknolojiye hakim adamlar değildi. Aksine yaşları 60 ile 76 arasında değişen İngiltere'nin eski kuşak hırsızlarıydı. Basın onların bu yaşlılığını alaycı bir şekilde babalarının ordusu olarak adlandırdı. Ancak yaşlarına rağmen yılların getirdiği tecrübe ve sabırla hareket ettiler. O gece Londra sokakları tatil nedeniyle sessizdi. Soyguncular güvenlik kameralarını etkisiz hale getirdi ve kasaya inen koridorlardan geçerek hedeflerine ulaştılar. Ellerinde endüstriyel bir matkap vardı. Kalın beton duvarı delmeye başladılar. Saatler süren zorlu uğraşın ardından açtıkları dar delikten sürünerek içeri girdiler. Kasaların bulunduğu o oda sessizliğin ortasında bir hazine mağarası gibiydi. Raflarda dizili çelik kasaları birer birer açmaya başladılar. İçlerinden çıkan mücevherler, elmaslar, altın külçeleri ve paralar çuvallara dolduruldu. O an yıllarca planlanan hayal gerçek olmuştu. Ama hiçbir soygun kusursuz değildir. Soyguncular dikkatli olsalar da kameralar, izler ve küçük hatalar sonunda onları ele verdi. Polis kapsamlı bir soruşturmanın ardından zavallıları yakaladı. Tutuklanmalar ve davalar İngiltere basınının günlerce manşetlerinde yer aldı. Hatton Garden soygunu yalnızca çalınan servetlerle değil, İngiltere'nin suç tarihinin bıraktığı izle de hatırlanır oldu. Bu olay son büyük klasik soygun olarak anıldı. Modern çağda suçların dijital ortama kaydığı bir dönemde birkaç yaşlı adam matkap ve sabırla İngiltere'nin göbeğinde tarihe yazılmıştı. Bugün Hatton Garden soygunu İngiltere için sadece bir adli vaka değildir. Aynı zamanda devletin güvenlik sistemlerinin sorgulandığı, halkın şaşkınlık ve hayranlıkla izlediği bir dönem noktasıdır. Brian Reader, Koca Brian, takımın beyni. 1939 doğumluydu ve 76 yaşındaydı. Soygun sırasında ekibin en yaşlı üyesiydi. Londra suç dünyasının uzun yıllardır bilinen bir ismiydi. 1983'teki Briskets Mat soygununda İngiltere'nin tarihinin en büyük altın soygunlarından biri bağlantısı vardı. O olayda 26 milyon sterlin altın çalmıştı. Koca Brian takma adıyla tanınıyordu. Emekli olabilecek yaştaydı ama bu işin beyni olarak planlamayı üstlendi. Terry Perkins, usta, 67 yaşındaydı. Gençliğinde birçok silahlı soyguna karışmış, 1980'lerde ünlü bir banka soygunundan dolayı 22 yıl hapis yatmıştı. Hapisten çıktığında hayatını düzeltme şansı vardı ama eski alışkanlıklarından vazgeçmedi. Hatton Garden onun için ikinci şans değil, son iştahlı iş oldu. Soygunda kasa odasına giren ilk kişilerden biriydi. John Kenny, gözcü, 74 Brian Reader, Koca Brian, takımın beyni. 1939 doğumluydu ve 76 yaşındaydı. Soygun sırasında ekibin en yaşlı üyesiydi. Londra suç dünyasının uzun yıllardır bilinen bir ismiydi. 1983'teki bir kısmat soygununda İngiltere'nin tarihinin en büyük altın soygunlarından biri bağlantısı vardı. O olayda 26 milyon sterlin altın çalmıştı. Koca Brian takma adıyla tanınıyordu. Emekli olabilecek yaştaydı ama bu işin beyni olarak planlamayı üstlendi. Terry Perkins, usta, 67 yaşındaydı. Gençliğinde birçok silahlı soyguna karışmış, 1980'lerde ünlü bir banka soygunundan dolayı 22 yıl hapis yatmıştı. Hapisten çıktığında hayatını düzeltme şansı vardı ama eski alışkanlıklarından vazgeçmedi. Hatton Garden onun için ikinci şans değil, son iştahlı iş oldu. Soygunda kasa odasına giren ilk kişilerden biriydi. John Kenny, gözcü, 74 yaşındaydı. Daha önce birçok kez hırsızlıktan ve dolandırıcılıktan sabıkası vardı. Ekipte lojistik sorumlusuydu. Araçları ayarladı, kaçış güzergahını belirledi. Hırsızlık ve organize suçlara uğramıştı. Fiziksel olarak ekibin en güçlülerinden biriydi. Beton duvarı delmek için kullanılan endüstriyel matkabı çalıştıran ve en ağır işleri yapan kişiydi. Polis soruşturmasında John not defteri ve anahtarları en önemli delillerden biriydi. World, yardımcı, 58 yaşındaydı. Daha genç bir üye olarak ekibe dahil oldu ama geçmişinde birçok kez hırsızlık ve suç vardı. Soygun sırasında kasaya girmek için ekipte çalıştı fakat kısa sürede işten vazgeçmek istedi. Bu da ekibin içinde tartışmalara yol açtı. Soygun sırasında yardımcı olan birkaç kişi daha vardı. Fakat asıl çekirdek kadro yukarıdaki 5 kişiden oluşuyordu. Ekibin oluşumu, bu adamlar birbirini uzun yıllardır tanıyordu. Hepsi Londra'nın yeraltı suç dünyasının eski yüzleriydi. Hapishane geçmişleri vardı ve daha önce birlikte ve farklı suç gruplarından yolları kesişmişti. Hatton Garden soygunu bir tür emekli hırsız kulübü projesi gibiydi. Aralarında artık zamanımız doldu, bir kez daha yapalım düşüncesi vardı. Plan Brother Reardon tarafından ortaya atıldı. O ekibi kurdu, işi organize etti ve diğerlerini ikna etti. Planlamaları haftalar sürdü. Alarm sistemlerini incelediler, tatil gününü seçtiler. Çünkü Paskalya'da güvenlik zayıf olacaktı ve işe koyuldular. Bu ekibin geçmiş soygunu daha da efsane hale getirdi. Çünkü hepsi neredeyse emekli yaşında adamlardı. Yıllarca suç işlemiş, hapis yatmış, artık kenara çekilmeli denilen kişilerdir. Ama onlar İngiltere'nin göbeğinde son bir kez efsane olmak istediler. Bu yüzden Hatton Garden soygunu İngiltere tarihinde yalnızca çalınan paraları değil, bu yaşlı kurtların bir araya gelişiyle de hafızalarda kazındı.
Hatton Garden Safe Domis, Londra'nın kuyumcular bölgesinde yer alıyordu. Burada çoğunlukla mücevher satıcıları ve zengin müşteriler servetlerini çelik kasalara saklıyordu. Kasada değerli taşlardan nakde kadar milyonlarca sterlin servetin bulunduğu biliniyordu. En önemlisi bina eskiydi. Modern güvenlik teknolojilerinden bazıları vardı ama yapısal açıdan 21. yüzyıl standartlarında değildi. Bu tecrübeli hırsızların gözünde büyük bir fırsattı. Brian Reader ve ekibi uzun süre binayı gözlemledi. Giriş çıkış saatlerini, güvenlik görevlilerinin tatil dönemlerini not ettiler. Bu uygun zamanın Paskalya tatili olduğuna karar verdiler. Çünkü bu dönemde bir bina boş olacak, kimse birkaç gün boyunca kasayı kontrol etmeyecekti ve onlara günlerce çalışma fırsatı verdi.
Soygun için sıradan bir alet çantası yetmezdi. Ekip özellikle Hilti DD350 marka endüstriyel matkap aldı. Bu beton duvarları delmek için kullanılan devasa bir cihazdı. Ayrıca güvenlik kameralarını etkisiz hale getirmek için basit elektrik ve kablo kesme ekipmanları edindi. Çuvallar, eldivenler, maskeler, ipler ve kasaları taşımak için el arabaları hazırlandı. Planın başarıya ulaşması için herkesin görevi netti. Ekip binaya asansör boşluğundan inmeyi planladı. Asansör sistemini durdurarak güvenlik sensörlerini devre dışı bırakacak, sonra bodruma ineceklerdi. Bodrumdan kasa odasına giden kalın beton duvarı delerek içeri girmeyi düşündüler. Bu yöntem riskliydi ama doğrudan çelik kapıyı zorlamaktan daha çok mantıklıydı. Planlama aşamasında en büyük korkuları alarm sistemleriydi. Ancak araştırmaları sonucunda alarm sisteminin tamamen modernize edilmesini öğrendiler. Ayrıca Paskalya tatilinde alarm sinyallerine anında yanıt verecek görevli bulunmayacaktı. Yani risk vardı ama göze alabilecekleri düzeydi. Soygundan günler önce ekip defalarca bir araya geldi. Roller tekrar tekrar konuşuldu, malzemeler kontrol edildi. Özellikle Reader işin hayatlarının son şansı olduğunu vurguladı. Ya başarılı olup tarihe geçeceklerdi ya da yakalanıp hayatlarının geri kalanını hapiste geçireceklerdi.
2015'te Londra'nın göbeğinde tarihin en büyük kuyumcu soygunlarından biri yaşandı. Bir grup gizemli adam Paskalya tatilinde yerin altına indi. 90 santimlik beton duvarı delerek milyonlarca sterlin değerinde kasalara ulaştılar. Ama işin şok edici yanı bu planı yapanların genç suçlular değil, 70 yaşını aşmış emekli hırsızlar olmasıydı. 4 gün boyunca polislerin burnunun dibinde çalıştılar ve geriye tek bir soru kaldı. Bu yaşlı kurtlar nasıl yakalandı? Devamı kanalımda.